Bazı restoran ve kafeler ayakta kalabilmek için yeni sistemlere başvurmaya başladı. Özellikle de metrekaresi küçük işletmeler açılış ücreti sistemine geçiyor. otuz kırk liranın altında sipariş veren müşterilerin kabul edilmeyeceği belirtiliyor. Şimdi bu sistemin ayrıntılarını konuşacağız. Esnafın, işletmecilerin durumunu konuşacağız. Tüm Restoranlar ve Turizmciler Derneği'nin Genel Başkanı Ramazan Bingöl bizimle birlikte. Ramazan Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, hayırlı yayınlar.
Çok teşekkürler. Şimdi daha iyi anlamamız için bu yeni sistem tam olarak ne anlama geliyor? Bazı restoranlarda önden oturma parası mı vereceğiz? Ya da otuz kırk liranın altında bir, bir şey yeme içme için sipariş veremeyecek miyiz? Nasıl işleyecek acaba? Anlatır mısınız?
Sultan Hanım, aslında şöyle, bu biraz spesifik bir olay. Genele yayılmış değil. Ee, nadiren de olsa bunu yapan işletmeler olduğunu duyuyoruz.
Hı hı.
Ama bu genele yayılmadı. Ee, böyle anlamak lazım. Ama diğeri, yani şöyle, o zaten olan bir e, durum idi. Bazı işletmeler, diyelim siz bir restoranta, lokantaya, kafeye, belli yere gittiniz. Otellere bu daha çok yaygın. Oturur oturmaz sizden oturmaz sandalye ücreti on lira, yirmi lira, otuz lira alınıyor. Diğer bir uygulama da bu, bu çok daha fazla yaygın aslında. Kuver dediğimiz bir olay.
Hı hı.
Siz e, herhangi bir restoran, lokantaya gittiğinizde on lira, yirmi lira, otuz liraya kadar oturur oturmaz size yazılıyor zaten. Ama bunun içinde ne var? E, su var, işte e, ekmek var, bazı işte peynir falan ikramlar oluyor.
Hı hı.
Bu da ya, ya, olan bir şey zaten işletmede ama bu elektrik parası...
Ama olan bir şeye ek ücret mi gelecek üzerine?
Evet, şimdi bu o, uygulamayı yap, yapan ya da birkaç kişi spesifik olarak e, küçük esnaflar, büyük esnaflar bunu yapmaz.
Hı hı.
Büyük lokantalar bunu yapmaz. İhtiyacı yok zaten, onu menüye yazar. Çünkü şöyle bir şey var. Belli bir limiti aşmış lokantalar, restoranlar, kafeler e, mekanı her zaman kışın sıcak, yazın soğuk tutmak durumunda.
Hı hı.
Yani geldi, açtı, ver parayı falan, bu olabilecek bir şey değil aslında.
Hı hı.
Bunu biraz spesifik bakmak lazım ama o birileri menüye yansıyor mu? Yansıyor tabii.
Ya spesifik dediğiniz küçük metrekare işletmeciler dedim.
Küçük.
Bu doğru bir ifade o zaman.
Evet, evet tabii, aynen öyle.
Hı hı.
Yani küçük işletmeler. Ee, orada da şöyle bir şey var bakın.
Mesela ne yapıyorlar Ramazan Bey? Ben mesela otuz liranın altında e, bir içecek sipariş ettiğimde ne diyorlar bana?
Ya o e, <laughs> çok e, nadiren bir şey ama ben size şöyle tam olsun, e, halkımızın tam anlaması açısından şunu diyeyim.
Evet, lütfen.
İstisnalar yapıyor. Mesela sabahçı kahveleri vardır, bilir misiniz?
Tabii.
Ya sabaha kadar açıktır, insanlar gider orada. Eskiden daha çok, şimdi çok az tabii. Otururdu, işte otobüsünü bekler, evi o gece bir şey olmuştur. Size saat başı bir çay getirir. İçmek zorundasınız onu.
E, içmezseniz kalk git der. E şimdi bazı küçük işletmelerde e, geliyor diyelim üç kişi, beş kişi, on kişi e, bir çay içiyor ya da bir kahve içiyor. E, beş altı saatini geçirince e, masada boşalması lazım. Siz de takdir edersiniz ki e, diğer bir müşteri alsın.
Tabii. Hı hı.
E, adam o masada beş altı saat işgal ediyorsa, bir çay içip içiyorsa e, artık elektrik parası da kiranın iki katına geldiğine göre bunu yapan küçük işletmelere ben hak veriyorum.
Bu da hakkı diyorsunuz.
Doğru bir şey yapıyorlar.
Hı hı. Peki Ramazan Bey, bir de e, şimdi açık havada oturan müşterilerden de şimdi hava soğuk tabii, ısıtıcı çalışması lazım. Ama siz de elektrik faturalarına dikkat çektiniz. O ısıtıcı ücretinin de talep edileceği e, yönünde bazı bilgiler var ki saat başı beş ila on beş lira arasında bir ücretten bahsediliyor. Buna dair yorumunuz ne olur? Bu da haklı bir talep mi sizce?
Ya bunu işletme yaparsa haklı talep ama bunu yapabilecek işletme çok sayısı çok az, müşteriyi kaçırır ama talep ederse de haklıdır. Çünkü ama şöyle bir şey, esas mesele şöyle e, Sultan Hanım, bakın Avrupa'da da altı ile on katı enerjiye e, zam geldi biliyorsunuz, elektriğe. Çünkü doğalgazla üretilen bir şey. Ukrayna-Rusya krizi de bunu etkiliyor. Çünkü Rusya yüzde otuz kesti gazı ve dolayısıyla e, enerji fiyatları fırladı.
Hı hı.
Çünkü elektrik doğalgazdan üretiliyor büyük bir kesimde ve fosil yakmayın diye yıllardır e, bir çevrecilerin bir talepleri vardı. Fosilden elektrik üretilince bu hale geldi. Şimdi benim söylediğim şu. Bakın uçakta uçuyorsunuz. Business class var. Ekonomi var değil mi? Otele gidiyorsunuz. Sömestr'de cumartesi, pazar, bayram tatillerinde iki üç katı para alıyor. Normal zamanda gidin beş yüz liralık bir otel. Bugünlerde iki bin beş yüz üç bin liraya kadar çıkıyor. E şimdi restoran, lokantaların da ayakta durması gerekiyor.
Parası olmayan gitmesin mi diyorsunuz?
Bu iş, bu, bu fiyatları yapanlara ben hak veriyorum, bu uygulamaları yapana.
Peki sizce müşteri de kaybettirmez mi bu sistem?
E, yap,
Şimdi müşteri gitti, böyle bir tepkiyle karşılaştı.
e, o da işletme zaten kendini koruyacak. E, işletme bunu kabul eden müşteri oluyorsa yapsın ama etmiyorsa zaten bu uygulamadan vazgeçecek ya da dükkanı kapatacak. Bir de esas sorun şu Türkiye'de.
Zaten böyle bir uygulama yapıyorsa herhalde fiyatlara zam olarak da bu yansıyordur o müşteriyi kaybetme de göz önüne alındığında.
E, tabii yansıyacak fiyatlara yani şimdi. Ya bir de Türkiye'de zaten yeme içme ucuz idi. Şimdi normal bantına geliyor aslında, biliyor musunuz?
Bu normali mi?
Ee, bir de ayrım, artık bir ayrım başladı Sultan Hanım. Yani e, Türkiye'de her önüne gelenin her yerde restoran, lokanta, kafe aç, açmasının sancılarını yaşıyoruz aslında biz şu anda. İşin temeline bakmak lazım. Ya Osmanlı'da bile helvacı açıyorken işte diyor ki Eyüp'te iki tane helvacı açarsın, Sultan e, Üsküdar'da bir tane, Fatih'te üç tane, neyse. Ama şimdi bu kadar çok restoran, kafe aç olan bir ülkede E, bunun acısını şimdi görüyoruz. Yani müşteri özellikle turist ol,
O zaman bazı işletmeler ayakta kalamayacak, e, kapatmak, kepenkleri kapatmak zorunda kalacak. Sizden bu görüşünüzden anladığım.
e, doğal bir sirkülasyon bu. Bakın ben size bir veri vereyim, müsa- müsaade ederseniz.
Tabii buyurun.
Bu Türkiye için değil. Ortalama zaten bu kriz olsun olmasın yüzde altmış ile yetmiş açılan restoran, lokanta kapatır. Dünyada böyledir. Türkiye'de şimdi bu elektrik, bu enerji, bunlardan dolayı biraz daha fazla olacak. İnsanlar dükkan açıyorken, fiyat belirliyorken, menü belirliyorken daha dikkatli olacak.
Hı.
Çünkü arz talep meselesi denge bozuldu açıkçası. Burada hükümetin yapabileceği bir şey de yok. Çünkü bakın bunu net söyleyeyim. Ee, şimdi dünyaya baktığında dünyada bir küresel bir gıda krizi var, enerji krizi var, lojistik krizi var. E bunu sadece Türkiye'ye bağlamak doğru değil.
Hı hı.
Esnaf bundan sonraki global dünyada zaten bu sıkıntı oluyor. Buna göre kendini ayarlaması lazım. Kimisi böyle bir yöntem seçiyor, kimi saat başı oturtuyor.
Hı hı.
Haklı, o da haklı, diyor ki benim yerim elli kişi
Sizce bunlar daha da artacak mı önümüzdeki dönemde? Çünkü birkaç işletme diyorsunuz. Siz de özellikle bunun altını çizdiniz ama daha çok mekanda, restoranda, kafede bu yazıları görmeye başlayacak mıyız?
olabilir, olabilir. Ee, ve müşteri de tercih edecek. Ben bu restoran, lokantaya bir saat oturacaksam belki daha hesabına gelecek, daha ucuz olacak. Oraya gidecek. Çünkü ben zaten işim bir saat.
Ramazan Bey, bir de bir ifadeniz var. Şimdi önümüzdeki dönemde orta gelire uygun bir restoran kalmayacak sözünüz var, doğru mu?
Evet, şöyle e, genel ayrım e, doğru olan da bu zaten.
Bundan ne anlayalım?
Dünyada da bu böyledir. Yani mesela yurt dışına e, nacizane ben kırk sekiz ülkeyi gezmişim. Bu kırk sekiz ülkede de bu kendi işimle ilgili araştırmalar yapmışım dünyada.
Hı hı.
Zaten bu dünyada da böyledir. Türkiye'de bir kavram kargaşası vardı. E, artık belli bir üst segment diyelim, biraz daha pahalı restoran, kafeler, bir de daha ekonomik kafe ve restoranlar kalacak. Doğrusu da bu zaten. Ve insanlar tercih yapacak. Evet, ben burada gidip üç yüz lira kişi başı veririm ya da elli liraya yüz liraya doyarım. Bu elli liralı yüz liralı karnını doyuracak ya da vaktini geçirecek restoran, kafedeki müşteri de bunu bilecek. Diyecek ki ben burada bir saat otururum. İşte iki saat otururum. Yani lüks, lüks bir restoranta gittim mi ben gider gitmez elli lira sandalye başına para veririm. Oturduğumda anda. Daha hiçbir şey yemedin içmedin elli lira paramı veririm. Bu tamamen ve doğru bir sisteme doğru gidiyor aslında. Bu sefer o küçük işletmeci dediğimiz esnaf lokantası küçük de onlar da kendini koruyacak ve e, batmaktan kurtulacak. E, büyük işletmeler de çünkü Türkiye e, turizme hizmet veriyor. Nitelikli turistler var.
Hı hı.
Yani şu, öyle düşünmek lazım. Bu nitelikli turistler para harcamaya geliyor. Belli ekonomi gücü çok yüksek insanlar var. Bunlar nerede yemek yiyecek? Nerede eğlenecek?
Dolayısıyla orada da bir sürü
Ya çok parası olan gitsin diyorsunuz ya da herkes parasına göre bir mekan mı tercih etsin?
yok, öyle <laughs> öyle demiyorum. E, bu tamamen tercih meselesi. Otele gittiniz, dağ manzarası var, deniz manzarası var.
Ama tercihten ziyade artık anladım, gidecek yer bulamayacağız paramıza uygun. Sizin söylediğinizden benim çıkardığım.
Yok, her zaman olur paramıza uygun bir yer. Yani nasıl dağ manzarası var, deniz manzarası var, suite var, normal oda var.
Ama az olur diyorsun.
Tercih sizin. Business class var, ekonomi var. Tercih sizin. Yani durumunuza göre bu dünyanın her yerinde böyledir. Nişantaşı'nda veyahut da Bağdat Caddesi'nde bir e, kafe içtiğiniz, kahve içtiğinizde, bir yemek yediğinizde, Güngören'de de gidip yediğinizde aynı fiyat olma şansı var mı? Bu doğanın gereği böyle, ekonomi böyle.
Tabii ki yok.
Yani şu üstünüzdeki kıyafeti diyelim Nişantaşı'ndan aldınız. E, gidip şimdi Güngören'den aynı kıyafeti aynı fiyata alma şansınız var mı? İlla ki bir fark olacak. Bu böyle bir şey düşünün. Ya bu aslında halk için de doğru, işletmeci için de doğru bir yöne doğru gidiyor. Ben bunu destekliyorum.
Tabii siz kendi adınıza bunu haklı olarak görüyorsunuz. Bakalım bu ilerleyen süreçte vatandaş, müşteri ne düşünecek, nasıl bir tepki vereceğiz? Tabii verecek. Bunu da takip edeceğiz. Çok teşekkür edelim Ramazan Bingöl.
Bu son bir şey söyleyeyim Sultan Hanım, müsaade ederseniz.
Buyurun.
Bu zaten ekonominin doğal sirkülasyonunda belli olur. Eğer reytinginiz yüksekse televizyon olarak devam edersiniz yayına. Değilse o programı bitirir. Ben televizyoncu olduğum için söylüyorum. O programı bitirirsiniz.
Doğru.
Burada da müşteri gelirse devam eder, etmezse kapatır. Bu zaten bu doğal süreçinde belli olacak.
Ya da o sistemden vazgeçer, başka bir şekilde e, ilerlemeye devam eder.
Evet, yani öyle bir şey.
Deneme yanılma yöntemi diye anlıyorum. Ramazan Bey, tekrar teşekkür edelim. E, merak ettiğimiz sorulara yanıt verdiğiniz için.
Sağ olun.
E, gündeme dair biz gün içinden haber kuşağında öne çıkan diğer haber başlıklarına bakalım. Şimdi.